Hazır kartlara diyor on dokuz T L'ye her yöne dört yüz dakika artı iki bin S M S.
Hepsi on dokuz lira. Hem de her yöne. Vay be.
Başta öz kızım olmak üzere herkes Turkcell'e geçiyor ya. Benim acilen bu Turkcell'lileri ele geçirecek bir plan yapmam lazım.
Hallederiz. Önce bir kere imajını değiştireceğiz. Sonra içindeki çocuğu çıkartıp yıldızını parlatacağız.
Yemin et lan.
Dön.
Bu ne Arif? Bu mu benim içimdeki çocuk Arif?
Ya Halil modeli işte. Yeni trend bu. Aa bak herkes aynısını yaptırıyor.
Çok yakışmış. Çaresiz içimdeki çocuk bir günah gibi hep suçlu senin hala.
Boşuna uğraşma Öztürk, sende yıldız ışığı yok. Yıldız paketle hazır karta gelenler on dokuz liraya her yöne bol bol konuşuyor, mesajlaşıyor. Siz de bu fırsatla numaranızı Turkcell kalitesine taşıyın, kafanız rahat etsin.